Temizlendi suyla. Sabunla temizlemedi. Suyla arındırdık. Tertemiz bir cilt oldu. Evet, vazelini de sürdük. Damlayla yüzüne damlatmıyoruz arkadaşlar hiçbir zaman. Fazla olabilir damlalıkla. İki
Bilmiyorum.
çektim. Porselen kap kullanıyoruz, plastik kullanmıyoruz. Kıl fırçayı kullanıyoruz. Ama daha henüz ben sana başla diyeceğim. Başladım ben.
Ben de.
Evet. Misafirimizde bir yanma hissi olacak. Var mı? Başladı mı yanma?
Var başladı.
Evet, 45 saniyemize bakalım. Yanıyor.
Hı, kaşınmayla beraber artıyor.
Tamam, çok güzel tepki veriyor. Bekliyoruz. Arkasından tekrar ikinci aynı işlemi yapacağız. Aralığa 45 saniye olacak. Tekrar porselen kabımıza. Şimdi ikinci işleme başlıyorum. Evet Gülşah'cığım, yanma artabilir.
Ay yuh.
Artar, artar. Derin bir soyum. Orta derinlikte bu.
Aha.
20-25. Evet, 45 saniye bekliyoruz. Nötralizanımızı hazırlayacağız. Yani bazik hale getiriyoruz. Gözlerini kapat. Tamamdır.
Tamam.
1,5 dakikalık işlem. Bakın. Nötrlüyoruz. Ne oldu? pH'ını dengeledik şu anda. Asitti bazik hale çevirdik. 4 dakikaya bakıyoruz. Fatma Nur. 4 dakika ciltte kalıyor. Yanma hafiflemiştir.
Hafif
Hı hı.
Ama ağzıma
Aa, konuşma. Asit girmez, nötr girmiştir. O sakıncalı değil.
İstediğiniz var mı bu arada? 20'lik kullanıyoruz. TCA'mız triklorasit dedik. 20'lik kullan. Yazıyor, yazıyor. TCA %20. Triklor asit. Orta derinlikte bir soyma. 20-25 orta derinlikte, 30 daha derin soyma işlemi yapacak. 5. günden itibaren hafif pul pul deride kalkmalar olacak. Asla eliyle soymayacak, kaldırmayacak. Kendi dökülmesini bekleyecek. Bol bol nemlendirici kullanacak. İşte Medikasol kullanabilir. E vitamini içerikli, iyileştirici, aloe vera etkili kremler kullanabilir. Güneş koruyucu kullanacak. Gülşah'cığım dinliyorsun değil mi? Güneş koruyucusuz adım atmayacak. 6 seans olacak. Seans aralıkları 25 ila biz hakim olacağız. Demin dediğim gibi bazı ezberleri bozabiliriz. Baktık tepkime fazla, arayı açabiliriz. Ama Gülşah'ın cildi kimyasal peeling için uygun. İnce bir hassasiyet yok. Kalın bir epidermisi var ve lekeler var.
Ben şey sormak istiyorum. Seansı düzen olmaz değil mi?
Tabii 6 seans her zaman öyledir değil mi?
Alsın, gelmesi lazım.
Antibiyotiği doktor der ki işte bitene kadar kullanacaksın.
Sonuna kadar.
Nasıl yanmamız? Yok.
Hafif.
Hafif. Tamam.
Hocam çok fazla sonuç almadığımız zaman onu 25 günden daha aza çekemiyoruz.
Yok, çekemiyoruz. Ne yaparız? TCA'mızın şeyini, solüsyonunu yükseltebiliriz asitimizin. 30'a çıkabiliriz. O kadar. Asla 40'a çıkmak yok.
Hayır, gün olarak veremiyoruz.
Doktorlar yapıyor. Hayır. Solüsyonumuza asitini yükseltebiliyoruz, arttırabiliyoruz.
Artırıyor.
Asla 30'un üzerine çıkma yetkimiz yok.
Zamanda bir yapılabilen bir işlem. Yani senede bir kere mi, 2 senede bir mi?
Aslında bu sıklığı çok sık olmamak şartıyla. Böyle aralıklarda cildin kendisine göre kullanacaksınız. Dediğim gibi çok hassas bir ciltte her sene uygulama yapılmaz. Cilt bariyerini kaybederiz. Nedir? Derimizin üzerinde asit manto görevi vardır. Asit mantoyu bozarsak pH'ını bozarız. Geri dönüşümü çok daha zor olur. Mesela çok yangısı oldu. Dediğim gibi buzlu bir kasemiz hazır olur. Bir havlu bulundururuz içine. Hemen yüze kompresler yapabiliriz. Misafirimize 25-30 gün sonrasına randevu vereceğiz. 6 aylık bir kür halinde olduğunu söyleyeceğiz. Böyle durumlarda kişiyi mutlaka imzalattırın. Güneş koruyucu kullanacağına dair.
Alabilir misin? Çok kullanımlı bezlerden. Nasılız şimdi?
Hocam.
Daha iyisiniz değil mi? Tamam mıdır?
10 saniye.
10 saniye kaldı, tamam.
Tamam hocam.
Tamamdır. Islak nemli pamuklarımızla nötralizanı ciltten uzaklaştırıyoruz. İsterseniz gelin görün aradaki farkı. Bakın bir yanağındaki canlanmayı şu halinizde bile. Değil mi?
Hocam bezi getirdim mi?
Tamam.
Yalnız makas lazım.
Öylece, öylece.
Su getirdim.
Hı.
Tamam, afiyet olsun.
Bu çok önemli. Asla, tamam bu kadar. Mutlaka ciltten uzaklaştırdık. Evet, geçmiş olsun diyoruz. Mutlaka biz şu işlemi yaptık, güneş koruyucu. Biz sürmemiz lazım. Çünkü sokağa çıkacak, dışarıya ışıklar. Evet. Hemen güneş koruyucum var mı yanında? Verebilir misin?
Kalkayım mı?
Yok, arkadaşlar çantayı getirsin.
Çantamda.
Çantasındaymış. Nerede çantası?
Siyah mı? Şu. Makyaj malzemelerimin içinde.
O benim, o benim.
Bu kimin ya?
Ben çantayı koymuşum.
Şu kimin?
Nasıl? Nötralizan.
O benim.
Görmem ya. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Asmış olabilir mi? Şurada, şurada, şurada.
Jül için şey yaparsın.
Neredeymiş?
Şey yaptırma mı? Var mı?
Hayır hayır, şey ben.
Doğru. Ha, yaparız.